Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Bugün Napoleon 425 Freestyle mangalımızı kuracağız. Ev tipi. Hadi gelin başlayalım. Kutumuzdan çıkan ilk parça şöyle bir metal parça çıkıyor. Bunun nereye takıldığını beraber bakacağız.
Şöyle de garanti belgeleri çıkıyor içerisinden.
Evet, ama bunda herhalde free assembly olayı da var. Evet, assembly guide çıktı. Yani bunlara nasıl yapacağınızı gösterecek size. Yani bize. Bak şimdi şöyle bir parça çıktı. Şöyle bir ızgara tarzı, herhalde bu mangalın üst değil de o kapağın oraya takılıyor. Etleri dinlendirmek için. Evet, ağır parçalar çıkmaya başladı. Bu bakalım neymiş. Izgaralar. Burada ızgara var. <laughs> %100 yani, o kadar ağır başka bir şey olamaz. Bunlar normal metalmiş zaten. Çok ağır değiller. Şöyle siyah bir parça. Bunu da koyalım yanına. Bir de şöyle bir parça çıktı. Evet, burada da döküm ızgaralarımız var. Şöyle.
Şeyi açalım.
Şimdi şöyle bir parça. Bu da herhalde tüp için. Şöyle bir parça. Mangalımızın başı, kapağı. Daha doğru bir ifadeyle. Şöyle. Burada güzel bir el tutacağı var. Elimiz yanmasın diye. O çok güzel olmuş.
Tüpün oturacağı alana veya.
Oturacağı alan bu.
Evet, bence tüpün oturacağı alan.
Evet, şu parça şu parçanın içine giriyor. Az önce gösterdiğim parçaya. Burada 4 kilogramlık bir şey var. Ha evet, bu tüp. Tüp için gerekli olan şeyler. Şöyle bir parça çıktı. Bu şeylerin geleceği yer. İşte aparatların kullanılacağı yer.
Askı.
Bıçak, bıçak, askı. Evet. Ve freestyle logomuz şurada.
Bunu böyle kalsın bence. Tuşlar bu.
Tuşlar mı bunlar?
Evet, bunun kurulumu biraz daha gazlar, tuşlar, tekerlek.
Tekerlekler bunlar.
Şöyle kalsın.
Şöyle kalsın. Şöyle bırakalım bunu. Tamam. Bu da mangalımızın altı. Şöyle göstereyim. Ama şunu söylemem gerekir. Çok ağır ve çok güzel malzemeler kullanılmış. Gerçekten güzel yani. Evet, bitti. Biraz kitapçığa baktık. Biraz da buraları toparladık. Çöpleri falan attık. Şimdi kitapçığa bakıyoruz.
Şöyle bir kitapçığımız var. Kitapçıkta şu alt zemin oluyor zaten. Bunlar da yan dikeyler. Şimdi birkaç vidası var, onları takalım. Evet, oraya takmıyorsun.
Sonra
Yandan değil. Şuradan takacaksın.
buradan takacağız.
Hayır.
Şimdi ayaklarını takıyoruz.
O tırnaklar şunun içine giriyor.
Bir dakika.
Heh. Tamam.
Şurada iki tane tırnak var. Şöyle göstereyim. Bizim de kafamız karıştı. Şurada iki tane tırnak var. Bu tırnaklar buradaki deliğin içine giriyor. Diğer türlü eşleşmiyor vidayla gireceği yer. Bir saniye başka.
Tekerlek yönlü olan bunlar başka bir şey için sanırım şu.
Aha o.
Evet. Şimdi ters çevirebiliriz artık. Tekerleklerin kapakları var. Marka logolu.
Evet, taktık. Kurulum şu ana dek oldukça basit gidiyor. Umarım böyle devam eder. <laughs> Hadi bakalım. Gayet rahat alıp götürmek falan. Okay.
Kitapçıkta diğer tüm modellerle birlikte hepsini tek kurulumda anlatmışlar. Ama arayıp telefonda görüştüğümüzde bazı isimlerin her modeli kurulumu için geçerli olmadığını söylediler.
Evet.
Onu da arayıp sorabilirsiniz. Hangi modeli satın aldıysanız dahil olmayan kısımları atlamamız gerekiyor kurulumda.
Şimdi arkaya bu geliyor herhalde Bahar.
Evet.
Tamam. Şimdi böyle mi?
Aynen, desen kısmı yukarıda kalacak. Şurada bir deseni var.
Tam yukarıda kalıyor.
O yukarıda kalacak şekilde.
Tamam.
Tamam.
Hangi taraf? Tamam.
Biz bu kısmı geçiyoruz.
Buraya geçiyoruz. Bu parça geliyor şuraya. Tüp ayarını yapacağız. Tüp yerini yapacağız. Şu bağlantı
Hı hı.
aşağıdan gelen borunun bağlantısına herhalde girecek. Gelecek. Şimdi ocak kısmını tarif edeyim size. Şöyle bir aparat geliyor yanında. Ve şurada bir bağlantı var. Bu kırmızıyla olan bağlantı. Şurada penseyle gösterdiğim yer normalde açık geliyor. Bunu kendinize doğru çevireceksiniz. Daha sonra 6-7 diş geçirdikten sonra sağlam bir şekilde oturmuş olacak. Şimdi bunu normalde bu kısım şuraya sabitliydi. Biz buradan çıkardık bunu. Gösterilen şekilde şuradan aldık ve buraya buradaki aparat sayesinde sabitlemiş olduk. Şimdi buraya ocağın geleceği şeyin altına şöyle bir aparat koyuyoruz. O da zaten basit, normal şeyde gösteriyor.
Güzel bakın.
Bakın. Şöyle hafif kavisli olacak. Bu yukarı aşağı inecek. Şuradan 4 tane vidası var. 4 tane vidasını atıyoruz. Daha sonra şunu geçireceğiz oradan. Şimdi alttan tutturduk üst ocağı. Şimdi şu parçalar var. 4 tane. 4. 2 tane buraya, 2 tane öbür tarafa gelecek. Buraları dışa bakacak. Şuradaki vida yerleri, burası.
Mangalımıza yanları da taktık.
Yavaş yavaş oturmaya başladı.
Şurada yağdanlık vardı. Yağdanlık dediğimiz yani bu kirli yağın içinde boşalacağı hazne. Şuradan çıkarıyoruz. Şurada iki tane parça var. Demir parça çıkıyor zaten kutunun içinden. Şuraya iki tane somunla onları sabitliyoruz. O parça da çıkıyor içinden. Daha sonra buradaki delikten evet, bu şekilde koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar kurulumumuzu tamamladık. Napoleon Freestyle 425 mangalımızı kurduk Allah'a şükür. Sadece tüpümüz eksik, onu da alacağız bugün. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Şu üst kapağı kurarken şurayı alır mısın? Şurada iki tane malzeme var. O partlar çıkıyor zaten. İç içe koyuyorsunuz. O şekilde yapıyorsunuz. Aynısını burada da. Gene aynı şekilde. Daha sonra şuradaki teli alıp direkt bu şekilde koyduğunuz zaman işlem bitmiş oluyor. Kurulumumuzu tamamladık. Çok zor olmamakla beraber biraz zaman isteyen bir kurulum oldu. Detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Gene aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın. O konuda da size geri dönüş sağlayalım. Yardımcı olalım elimizden geldiğince. Bahar, teşekkür ederim. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Biz çok beğendik. Gayet kaliteli ürün. Güzel. Umarım keyifli günlerde kullanılır.
İnşallah. <laughs> Hoşça kalın.